İyi günler çocuklarım. Geometrideki temel kavramlara giriyoruz artık. Bu temel kavramlardan birincisi nokta. Nokta nedir? Bunun üzerinde duracağız. Hemen dersimize başlayalım. Videomuz çok uzamasın diyoruz. Nokta diyor, nokta örelim diyor. Kalemin ucunu kağıda dokundurduğumuzda bıraktığı ize nokta denir diyor. Burayı hemen ne yapıyorum? Altını çiziyorum. Bunu yazıyorsunuz zaten. Başlık olarak da noktayı yazın. Geometrikteki temel kavramları da yazın. Tebeşirin tahtadaki izi, bir kum tanesi, toz şekerin tanesi, tuz tanesi, su damlası, gökyüzündeki yıldızlar, geometrik cisimlerin köşeleri, iğnenin ve çivinin bıraktığı izler birer nokta modelidir diyor. Orada örneklerini göstermiş. Kalemin kağıtta bıraktığı iz bir nokta. Gökyüzündeki yıldızlar bakın noktalar. Su damlacıkları da noktalar ama büyüklükleri farklı. Zaten büyüklükleri bizi çok da ilgilendirmiyor. Boyutlar önemli değil. Hemen birden devam ediyorum. Bir var. Bakıyoruz. Nokta isimlendirilirken büyük harf kullanılır. Aşağıdaki isimlendirilmiş noktaları inceleyelim. Yani büyük harfle olacak diyor. Yanına bir nokta konulmuş. A noktası, K noktası, S noktası şeklinde yazılmış. Sonra noktanın isimlerini sayı ve sembol ile belirtebiliriz diyor. Aşağıdaki örnekleri inceleyelim. Bakın burada noktalar biraz büyükçe yapılmış. Gördüğünüz gibi içerisine hatta şekilde yapılmış. Bu şekillerin ne anlama geldiğini, mesela buranın postane olduğunu, içinde zarf var çünkü. Buranın tamirci olduğunu, anahtar var, çekiç var. Burasının alışveriş merkezi olduğunu gösteriyor. Bu şekilde yapılmış. Geldik bilgi bulutuna. Bilgi bulutunu her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Olduğu gibi yazıyoruz. Bilgi bulutuna diyor ki noktanın boyutu yoktur, ölçülemez. Yani şu da bir noktadır diyor. Şu çizdiğim de büyük bir nokta. Ve bunlar da nedir? Birer nokta olmuş oluyorlar. Yani büyüklüğünü ölçemeyiz diyor. Çeşitli büyüklüklerde olması boyutu olduğu anlamına gelmez. Yani ölçülmez ve boyutu da gösterilemez şeklinde demek istiyor. Üçüncü numarada da noktanın burada boyut boyut gösterilmiş. Bakın kalemin ucuyla konulmuş. Gittikçe biraz daha kalınlar yapılmış. Bir tane de ben size bir tane daha kocaman yapayım. Al. Bunların hepsi nokta. Buyurun. Hepsine nokta diyoruz. Bakın içini iyice doldurdum. Sonuçta ölçülemez ve büyüklüğü olması boyutu olduğunun anlamına gelmez. Bunun boyutu olduğunun anlamına gelmiyor. Nokta noktadır diyor yani. Cümlenin sonuna nokta konur diyor. Zaten bunu Türkçe dersinden biliyoruz. Alfabemizdeki bazı harfler noktalıdır diyor. Zaten i'nin mesela noktası, ö'nün noktası, ü'nün noktası gibi, j'nin noktası gibi. Bunları da bilelim diyor. Haritadaki şehirlerde nokta ile gösterilir diye burada ne yapmış? Haritadaki şehirlerde nokta ile gösterilir demiş. Bunu da bize ne yapmış? Söyledi, öğretti. Çeviriyoruz hemen sayfamızı. Burada zaten hemen şehirler geldi.
Aşağıdaki haritayı inceleyelim. Şehirlerin nokta ile gösterildiğini fark edelim. Yaşadığınız şehri bularak işaretleyelim. Bunların yanına bakın küçük küçük noktalar konmuş. Biz Gaziantep'te yaşadığımız için Gaziantep'teki yanındaki şeyi bulduk ve işaretliyorum. Burası diyorum. Ankara'yı işaretleyebiliriz. Ankara'nın altında bir nokta var gördüğünüz gibi. Ondan sonra burayı işaretlemiyorum çünkü biz Ankara'da yaşamıyoruz. İstanbul var mesela. Bunun gibi. Şimdi noktalarla ilgili asıl gelecek yıllar daha detaylı göreceksiniz. Bu yıl bir giriş yapmış sadece nasıl isimlendirildiğini göstermiş. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Ne yapıyorsunuz? Noktaları birleştiriyorsunuz. Birden başlıyorsun 2'ye, 3'e, değil mi? Sonra 4'e, sonra 5'e, 6'ya, 7'ye, 8'e, 9. Gördüğünüz gibi 9, 10. Ondan sonra 11, 12 diyelim şöyle. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 şeklinde ne oldu? Buradan da tekrar buraya getirerek çatıyı oluşturalım. İşte bir kuş yuvasını ne yapmış olduk? Oluşturmuş olduk. Bunu zaten bulmacalardan, bilmecelerden biliyorsunuz. Aşağıdaki verilen noktalı harfleri kullanarak isimlendiriniz diyor. Bakın ben hemen çok uzatmadan A noktası, B, C, Ç. Dikkat edin, hep büyük harfler kullanıyorum. Başkasını kullanmıyorum. Dikkat edelim buna. Görün diye yapıyorum. Haberiniz olsun. H noktası gibi, mesela L noktası gibi, mesela M noktası gibi. Dikkat edin. Her zaman hepsini ne yaptım? Büyük harfleri kullandım. Büyük harfleri isimlendirmek önemli. Hemen burada diyor ki bize aşağıdaki noktalı kağıda kırmızı kaleminizle 5 tane nokta belirleyiniz diyor. Evet. Biz de mavi kalemle yapalım bunu. 5 tane nokta belirleyelim. Üzerinde zaten noktalar var. Sadece şöyle belirgin olsun diye yapalım. Şöyle içini tam dolduralım ki nokta olduğu ortaya çıksın. Ve sonra diyor bunlara diyor isimler verin diyor. Buna diyelim ki Ö noktası olsun. Bu Y noktası olsun. Bu T noktası olsun. Bu da Ayşe diyelim. Ayşe noktası olsun. Bu da Zeynep diyelim. Zeynep noktası olsun. Bunun gibi isimlendirdik. Geçtik orayı da. Doğru olanlarını yuvarlak içine alınız diyor. Bakın büyük harfle yaptığı için hepsi büyük harfli olanları yuvarlak içerisine alıyorum.
Burada hem küçük yapmış hem küçüğünü yapmış. Onun için bunu doğru sayamıyorum. Çünkü des mi dis mi ne olduğu belirsiz. Bunların hepsi küçük harf. Küçük harfleri saymıyorum. Buradaki de biraz yanlış olur gibi olmuş. İkisi bir arada olmaması lazım. D'nin mi S'nin mi belli değil. Onun için hemen devam ediyoruz dersimize. Aşağıdaki bilgilerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız diyor. Kalemin kağıtta bıraktığı iz noktadır. Doğru. Sonra noktalar çeşitli büyüklüklerde olabilir. Doğru. Gökyüzünde yıldızlar bir nokta modelidir. Doğru. Noktalar büyük harfle gösterilmez. Yanlış. Küçük harfle gösterilmez, büyük harfle gösterilir. Noktanın boyutları ölçülebilir. Hayır, ölçülemez demiştik. Değil mi? Bilgi bulutunda bunu da öğrenmiştik. Bunu da aşağıdaki noktaları birden başlayarak sırayla birleştiriniz diyor. Ben burada birden başlamış. Bakın. Devam etmiş böyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 diye böyle gideceksiniz. Ve böyle tamamladıktan sonra siz isterseniz de bu kelebeği boyayabilirsiniz. İyi günler diliyorum. Bir dahaki dersinde görüşmek üzere. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. İyi günler çocuklarım.